BÜYÜK PLAN kanalından selamlar. Türkiye kendisini hedef alan terör örgütlerine mali desteği konusunda Amerika Birleşik Devletleri'ne 25 maddelik liste verdi ve mali yardımı kesin dedi. Hürriyet gazetesi yazarı Hande Fırat, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiği 25 maddelik listeyi bugünkü köşesine taşıdı. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ilişkileri birçok sorunun yanı sıra, Biden'ın sağlık durumundan da kaynaklı olarak uzun süredir daha çok iki ülkenin bakanları ve bürokratlarınca yürütüldüğüne değinen Fırat, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'dan sorumlu üst düzey diplomatlarından siyasi işlerden sorumlu müsteşar vekili John Bass, Ankara'da bulunduğu temaslara değindi. Bass'ın Dışişleri Bakanlığı yetkilileriyle yaptığı toplantıya değinen Fırat, Amerikalı bir kaynağından yapılan toplantılar arasında en açık ve net olanıydı bilgisini aldığını yazdı. Fırat sunulan 25 maddelik listeyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye tam ne istiyor bilmiyoruz. Bazı talepler var, değerlendiriyoruz deme şanslarının kalmadığını belirtti. Toplantı ile ilgili ve yazılı metinle ilgili Fırat şu maddeleri sıraladı. İki tarafın da karşılıklı pozisyonlarını açık açık anlattıkları toplantıda, Ankara bu kez beklentilerini 2 sayfalık, yaklaşık 25 maddeyi bulan yazılı bir metne döktü. Üstelik bu metin Amerikalılara verildi. Yani bir anlamda artık Türkiye tam ne istiyor bilmiyoruz. Bazı talepler var, değerlendiriyoruz deme şansları da kalmadı. Ankara 2 sayfalık metinde aslında Suriye ve Irak sahalarında Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütü YPG, PYD, PKK verdiği desteği, bu desteğin Türkiye'ye nasıl tehdit olarak döndüğünü gözler önüne serdi. Metinde açık açık terör örgütüne verilen sofistike eğitimlere son verilmesi yer aldı. Bunun örnekleri de sıralandı. Yine terör örgütüne kazandırılan kabiliyetler sıralandı, bunların da son bulması istenildi. Dikkat çeken bir başka madde ise terör örgütüne para akışıydı. Tüm Suriye halkına ait olması gereken petrol gelirleriyle Amerika Birleşik Devletleri tarafından terör örgütünün finanse edildiği belirtilerek, buna da son verilmesi gerektiği yazıldı. Kısaca mali yardımı, petrol kaynaklarından elde edilen geliri kesin denildi.